Biliyorsunuz sizlere hep böyle özel havuzlu güzel villalar tanıtıyordum. Malum bir deprem yaşadık ve gerçekten de çok ciddi anlamda bir can kaybımız oluştu. Bunun için gerçekten de çok üzgünüm. E, vefat edenlere başsağlığı diliyorum. Şu anda da İskenderun'dayım ve İskenderun'u birkaç günden beri geziyorum. Yani dünden beri geziyorum açıkçası. Antakya'ya gittim. Antakya gerçekten çok kötü durumda. Yani şehir neredeyse yok diyebilirim size. Şu anda da İskenderun'dayım. İskenderun merkez taraflarındayım ve binanın halini görüyorsunuz. E, bu arkamda şurada bir tane daha bir bina vardı. E, tabii burası yıkılmış. Hemen karşı tarafı göstereyim size. Karşı tarafta bir tane daha binamız var. Bu şekilde görüyorsunuz. O da pencerelerine kadar sökülmüş. Depremden ciddi anlamda etkilenmiş. Ve burada yol biliyorsunuz, görüyorsunuz. Şurada kapatılmış durumda. E, karşıda şu tarafta yine bir enkazımız olmuş sanıyorum. Orası da yıkılmış. Yani maalesef gerçekten buralar çok kötü. Gelip görmek gerekiyor. Yani paranın, pulun, hiçbir şeyin bir önemi yok. Gerçekten burada çok kötü bir durum var. Yani tabii ki ilk zamanları çok çok daha kötü durum vardı. Malum çünkü ciddi bir deprem yaşadık. Çok ciddi anlamda bir yer etkilendi. Yaklaşık on il, on bir il etkilendi. Ve bundan dolayı da ciddi can kayıpları yaşadık. Tabii ki burada çalışmalar yapılıyor. Çalışmaları da görüyoruz. Konteyner kentler burada kurulmuş. Çadır kentler burada kurulmuş. Onları da gördüm. Ama dediğim gibi yani bayağı bir kötü durumda Antakya. Çok ciddi anlamda kötü. Ve ciddi anlamda burada toz var. Yani inşaat tozu var. Çünkü her yer yıkıldığı için de. Bakın şurada bir apartman var, göstermek istiyorum size. Şu karşıdaki apartman da aynı şekilde. Binanın üzerinde ciddi çatlaklar var. Burada yine bir herhalde bina varmış, yıkılmış. Yani sadece bu bir sokak. Yani burada bile bir sürü bina depremden etkilenmiş ve neredeyse burada çevremde oturulan, yani oturulabilecek bir bina görmek, daire bulmak, görmek çok zor. Umuyorum bu bir an önce hayat normale döner buralarda. Ama çok zor görünüyor. Çünkü ciddi anlamda bir yer etkilenmiş. Hemen hemen her yerde yıkımlar var. Her sokakta yıkılan binalar var. Antakya hele yani inanılmaz derecede kötü. İskenderun ona keza daha iyi. Yani İskenderun'da bütün binalar yıkılmış değil. Ancak Hatay, Antakya'ya gittiğim zaman çok kötü manzaralarla karşılaştım. Hala yıkılan binalar var. Tabii bunları da birlikte göreceğiz. Bunları da ek görüntülerde veriyor olacağım. Oranın görüntülerini de çektim. Onları da ekranda paylaşacağım. Umuyorum en kısa zamanda düzelir. En kısa zamanda hayat burada normale döner. Ee, İnşallah bir daha böyle bir olayı kesinlikle yaşamayız. Gerçekten çok kötü bir durum. Biliyorsunuz hep özel havuzlu güzel evler tanıtıyordum. Buraları da kısaca sizler için çekmek istedim. Mustafa ile geldik tabii ki buralara. Ee, sağ olsun onun vesilesiyle buraları da görmüş oldum. Buraları da görüyorsunuz. Buralarda hep. Hatta şurada bir tane daha bir bina var. Bakın şurayı göstermek istiyorum size. Kolonu falan baya kötü duruyor. Baya kötü görünüyor. Bakın.
Yani kolonlar falan patlamış, demirleri falan görünüyor. Tabii bu muhtemelen inşaat yapılırken bu hale gelmiş. E, durmuş. Şu karşıdaki bina çok kötü. İleride binalar var, onlar kötü. Şurada bakın e, herhalde bir katlı bir ev var. E, orası da aynı şekilde. E, orası da bayağı bir depremden etkilenmiş. Sadece burada bir sokakta bile etrafında ciddi anlamda bir e, etkilenen, depremden etkilenen binalar var. Ve aynı zamanda yıkılan binalar var. Rabbim inşallah bir daha bizlere bunu göstermez. Tabii geziyoruz, dolaşıyoruz. Birçok şeyden müzdarip oluyoruz. Hayata geldik, yaşamaya geldik ve böyle maalesef doğal afetler olabiliyor. Ama mümkün olduğunca buradan müteahhitlere de seslenmek istiyorum. E, işini gerçekten iyi yapan müteahhitleri bir kenara koyuyorum. E, işini iyi yapmayan müteahhitler de mutlaka olabiliyor ama tabii ki bunun denetlemeleri oluyor. Ya bir bina yapılırken e, ciddi anlamda her e, o inşaatta çalışan her ustanın ciddi anlamda işini düzgün yapması gerekiyor ki. Çünkü bir gayrimenkul oluşurken, bir ev yapılırken temelinden izolasyonuna kadar, yani izolasyon deyip geçmeyin, izolasyon bile binanın ömrünü uzatıyor ya da depremde yaşayabileceğiniz sıkıntıların önüne geçiyor. Çünkü bir bina su alıyorsa, e, rutubet yapıyorsa o binanın ömrü kısa oluyor ve bundan dolayı da e, bina bir depremde yıkılabiliyor, zarar görebiliyor. Onun için inşaatta çalışan ustalar dahil olmak üzere, müteahhitler dahil olmak üzere herkesin işini ciddiyetli yapmasını ben bir vatandaş olarak buradan söylemek istiyorum açıkçası. İnşallah bir daha böyle manzaralarla da karşılaşmayız.